Herkese selam. Bu videoda yeni bir Osmanlıca metni günümüz Türkçesine çevireceğiz. Başlayalım. Evvel zamanlarda bir kariye, kariye köy demektir. Bu kelimelere metnin sonunda tekrar bakacağız. Kariyede sade bir Adem, Adem insan yaşardı. Her sabah erkenden kalkar, evinin önündeki bahçeye giderdi. Elinde makasla gül ve lale keser, ananı, anan onlar demek, onları çini ve çini vazo içine koyup seyir ederdi, seyrederdi. Zira nebatat, nebatat bitkiler demek, ile meşgul olmak ruha ferahlık verirdi. Komşuları ona halis gönüllü bahçıvan derlerdi. Metnimiz bu kadar. Kelimelerimize tekrar bakalım. Bu metinde geçen Osmanlıca kelimeler: Adem, insan demektir. Bahçe, Farsça kökenli bir kelimedir. Bahçe, makas, lale, zira, çünkü, nebatat, bitkiler, halis, öz, katışıksız, kariye, köy demektir. Anan da onlar demektir. Metnimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.